Hataypress nokta net. İnternet haberciliğinde doğru adres.
Evet. Aramızda yine önemli konuklarımız var. Coşkuyla buraya çıkmazsınız. Tekrar alalım. Herkes karşılamaya hazır mı? Ve alkışlarını sürerken Adalet ve Kalkınma Partisi Hatay Milletvekili aday adayı diş hekimi Uğur Feriz ve değerli eşleri. Çözüm odaklı siyaset sloganıyla yola çıkan Uğur Feriz sizleri selamlıyor.
Her sözün senin alnın yüzün. Ah ah ah.
Çok kıymetli İskenderunlular, partimizin değerli mensupları, sevgili hanımefendiler, beyefendiler, saygıdeğer basın mensupları, çözüm odaklı siyaset sloganıyla çıktığım bu yolda sizlerle birlikte bugün daha da güçlüyüm. Göstermiş olduğunuz ahde vefaya, güvene, sevgiye teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlarım, yaklaşık dokuz yıl boyunca teşkilatımızın değişik kademelerinde siz değerli dostlarıma, hemşerilerime hizmet etme gayreti içerisinde oldum. Bu süreç içerisinde toplumumuzun, insanlarımızın, sivil toplum örgütlerimizin beklentilerini, umutlarını, bir siyasetçiden neler istediklerini, bir milletvekilinden neler beklediklerini çok iyi tahlil etme şansım oldu. İşte bu dokuz yıl içerisinde elde etmiş olduğum siyasi birikimim ve gerekse donanım ve tecrübemle bundan sonra sizlere milletvekili olarak hizmet etmek istiyorum.
Sil gönül pasını, sev dostun hasını, dostluk çırasını yak yak yak. Gel gayrı, gül gayrı, olmasın ayrı gayrı.
Sizlerin de bildiği gibi bugün artık dünyanın lideri konumuna gelmiş olan Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde AK Parti hükümetleri Cumhuriyet tarihi boyunca görmezden gelinen, üstü örtülen, yapılamayan birçok ülke sorununu tek tek ele alıp azim ve kararla çözerek sizlere ülkemizin kalkınmasına öncülük etmişlerdir. Bizler diyoruz ki hep birlikte biz hizmet için bu yola çıktık. Sizlere hizmet etmek için bu yola.
Edirne'den Kars'a, haydi Anadolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik yolu. Haydi Anadolu, yol kardeşlik.
Biz dedik ki her şeyin başı sağlık öncelikle. O yüzden sosyal güvencesi olmayan her vatandaşımızı devletin güvencesine aldık. İhtiyaç sahiplerine yeşil kartlarını verdik. Eczaneleri, özel hastanelerin kapılarını sonuna kadar insanlarımıza açtık. Ve bizim başbakanımız o güzel insan ne dedi biliyor musunuz? Benim vatandaşımı rehin alacak doktoru ben rehin alırım dedi. Ben rehin alırım. Ve eğitim dedik. İstedik ki ülkemizde bütün çocuklarımız okula gitsin, gençlerimiz üniversitelere girebilsinler istedik. O yüzden Cumhuriyet tarihinde ilk defa bütçede en büyük payı eğitime ayırdık. Ve yüz altmış bin derslik ek derslikler yaptık. Bununla yetinmedik, bu derslikleri bilgisayarlarla donattık. Yetinmedik, üniversitede okuyan öğrencilerimizin her birine iki yüz kırk T L burs verdik. Onlar rahat olsunlar, sadece okullarını düşünler istedik.
Her bir akı karada, her bir akı karada, seçtik memleket için.
iki bin iki yılından önce iktidarda olanlar halka değil kendilerine, yandaşlarına hizmet ederken biz AK Parti olarak ülkemizin bütün kaynaklarını sizlerin, halkımızın hizmetine sunduk. Onlar borçlandı, biz ödedik. Onlar bu ülkeyi I M F reçeteleriyle yönetmeye çalışırken bugün biz çok şükür güçlü ekonomimiz sayesinde artık I M F'ye reçeteler yazıyoruz dostlarım, reçeteler.
Türkiye için, her şey bu millet için, her şey Türkiye için, her şey Milleti için, her şey Türkiye için.
Bizden öncekiler şunu söylediler. Önce devlet, sonra insan. Biz ne dedik? İnsanı yaşat ki devlet yaşasın, devlet dedik. Bu bağlamda sosyal devlet olmanın yeri, gereğini yerine getirdik. İnsanımızın insan onuruna yakışır bir şekilde yaşaması için hiç kimseye, hiçbir fakirimizi, hiçbir garibimizi el açtırmadık. Allah'ın izniyle de açtırmayacağız.
Baba bildik devleti, baba bildik devleti, aziz bildik milleti, aziz bildik milleti. Biz şehadet şerbeti içtik memleketi için, içtik memleketi için, içtik memleketi için.
Ancak onlar bu dokuz yıllık süreçte bizim yaptığımız icraatları gördüklerinde ne dediler biliyor musunuz? AK Parti sadaka dağıtıyor dediler. Şimdi ben sizlere soruyorum. Devlet kendi vatandaşına sadaka verir mi? Baba çocuğuna sadaka verir mi çocuğuna sadaka? Ama onlar da haklı. Onlar şunu bilmiyorlar. Sosyal devlet nedir bilmiyorlar. Halka hizmet nedir bilmiyorlar. Onların halk kelimesi bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sadece tabelalarında kalacak, tabelalarında.
Elleri kınamadık elleri, boş tuttuk gönülleri, boş tuttuk gönülleri. Taş atana gülleri saçtık memleket için, saçtık memleket için.
Dostlarım, onların hayal bile edemediklerini biz sizlerden aldığımız güçle bugün hayata geçirmiş durumdayız. İşte ülkemizde tüm bunlar olup biterken çok şükür güzel Hatay'ımız da hizmetlerin odak noktası oldu. Önümüzdeki seçimlere büyük bir heyecan içerisinde hazırlanıyoruz hep birlikte. Ülkemizin gelişmesine, kalkınmasına, ayağa kalkmasına engel olanları, ayak bağı olanları göndermek sizin elinizde. Evet dostlarım, bu bağlamda sizden özel istirhamım. Lütfen sadece partilere oy vermeyin. Şehrimize, şehrimizin geleceğine, çocuklarımıza, gençlerimizin geleceğine kendinize oy verin, kendinize diyorum.
Biz bu yola, bu sevdaya baş koyduk çekilmeyiz. Gel kayadan ne götürür, aşırız yıkılmayız. Sevda ile kenetlenip kuşatalım her yanı. Tek bir dilek, tek bir yürek olmanın tam zamanı.
Bu yarış partilerin yarışı değil, bu yarış hizmet yarışı. O yüzden Vereceğiniz oylar Hatay'a, İskenderun'a kılavuzluk edecek. Bölgemizin rotasını çizecek inşallah. Gelin dostlar, bu anlamda el ele tutuşalım, birlik olalım. Türkiye'nin geleceği için bir olalım, diri olalım. Ben büyük düşünerek memleketimizi, bölgemizi, Hatay'ı geliştirmek için, kalkındırmak için bu yola çıktım. İskenderun'a, İskenderun halkına sahip çıkmak için yola çıktım. Sizler de, siz değerli hemşerilerime hizmeti kutsal bir aşk olarak görüyorum. Sizlere hizmette yorgunluğu asla kabul etmiyorum. Bıkkınlığı asla kabul etmiyorum ben.
Gel hele gel hele bize gel, gel sohbete söze gel. Yıkalım duvarları, kalsın aradan engel.